Az önce de söylediğim gibi hizmetkarlar, hizmetkar kimdir onu söyleyeyim size. Hizmetkar Allah yolunda Allah'ı hedeflemiş. Allah yolunda, yani ihdina sıratal mustakim denilen Allah'ın istikameti yolunda Allah'ı hedeflemiş adama denir hizmetkar. Ve bu hedefinde de her türlü hizmeti, ibadeti, taatı, ilmi, bilgiyi vesaireyi araç olarak kullanan adamın adıdır hizmetkar. Dolayısıyla içinde bulunduğunuz ibadeti taat, içinde bulunduğunuz hizmet, içinde bulunduğunuz ve almış olduğunuz ilmi eğitimler sizi amaç olarak kandırmasın. Asla amaç değildir onlar. Onlar araçtır, sizi Allah'a götürecektir. Hizmetkarların amacı budur. Kazanımları nedir? Arkadaşlar, sizin eğer gerçekten hizmetkarlarsanız, yani size çok büyük müjde var. Bakın, Allahu Teala geçen haftaki, bir önceki haftaki sohbetimizde Âl-i İmrân suresinin 24. ayetini açıklamıştık. Oraya çok kısa bir vurgu yapayım. Ayet ne diyor? Mealen. Ey iman edenler, size Allah sesleniyor. Ey iman edenler, İçinizden bir grup çıksın. Bunlar sair insanları hayra davet etsin, hayra çağırsın. Emri bil maruf yapsın ve nehyanil münker yapsın. Yani emri, Allah'ın emirlerini anlatsın ve Allah'ın yasaklarından da efendim alıkoysun insanları. Devamında da diyor ki, müjde devamında geliyor. Buyuruyor ki, bilesiniz ki, haberiniz olsun ki kurtuluşa erenler işte bunlardır. Bu gruptur yani. Kurban, diğerleri kurtulamayacak demek bu. Ayet bunu, siz ne anlıyorsunuz bu ayetten? Ben bunu anlıyorum yani. Diğer o 2,5 milyar, şu andaki 2,5 milyar kurtulamayacak. Peki kurtuluş nedir? Kurtulamamak nedir? Neyden kurtuluyor bunlar diğerlerin? Kurban, önümüzde korkunç bir efendim mahşer süreci var. Ölen insan kabirde artık mahşerin açılma gününü bekliyor. İsrafil aleyhisselam sura üfleyecek. Allahu Teala muazzam bir yaratılışla bedenleri çürümüş, kemikleri kalmamış olan o insanları muhteşem bir yaratılışla tekrar kabrinden yaratarak yaratılırken dışarı fırlatacaktır. Kabirde başlayacak yaratılış yukarıya doğru çıkarken, o fırlarken o anında 2-3 saniye belki bu dışarıya beden olarak bu bedenle beraber fırlayacağız hepimiz. Ben, sen, hepimiz yani. Bu önümüzdeki bir süreç yani, az ileride bizi bekliyor. <clears throat> Kurban, 2,5 milyar bugün, yani milyarlarca insan, milyarlarca insan haşir başlayacak. Nereye?
Mahşere, hesaba, tartıya, mizana, yani muazzam bir zaman dilimi. Bu insan hayatının bir dilimidir bu yani. Ve oraya doğru haşır başlayacak. İşte orada seçilenler olacak. Melekler onları karşılayacaklar. Düşünün yani, bunu hayal edin. İnsanlar yavaş yavaş kabirlerinden çıkmış, haşır başlamış. Kimisi sürünerek, kimisi yürüyerek, kimisi koşarak, kimisine efendim melekler yetişmiş, onları bir koltuk gibi meleği düşünün oturtmuş, süratle getiriyor. Kimisi şimşek hızıyla geliyor. Nereye? Mahşer yerine. Mahşer yerine ulaşanlara bir takım melekler özel muamele yapacaklar. Bak, kurtuluşa erenler kim biliyor musunuz? Bunlar özel olarak Allah'ın arş-ı alasının gölgesi altında istihdam edilecekler. Orada onlar için belirlenmiş işte efendim Muhammed Ali Çağlar, işte Hamza Yılmaz koltuklarının üzerinde yazacak. Hani böyle iş adamları toplantısında oluyor ya, işte şurada efendim falanca, şurada filanca. Aynı bu şekilde Allah'ın izniyle babalarının ismiyle Hüseyinoğlu Muhammed Ali, inşallah oğlum yani bak karşıma çıktın. Hepinize inşallah. Rabbim onları melekler özel olarak sen gel diyecekler ona. Sen gel, onların aralarından ayrıl. Ve seni oradan ayıracaklar. Nereye gidiyoruz? Sen Allah'ın misafirisin bugün. Bugün ela inne evliyaullahu la havfun aleyhim ve lahum yahzanun ayeti senin için tecelli edecek diyecekler. Senin için bugün korku bitti artık, korku yok. Sen hüzünlenmeyeceksin dahi, mahzun dahi edilmeyeceksin denilecek. İşte en büyük bayram bu bayram, kurban. Anladınız mı kimler? İşte kurtuluşa erecek olanlar da bunlardır dediği. Burayı anladık mı? İstemez misiniz kurban bunu? Allah için söyleyin. Yok ben istemiyorum diyen var mı? Böyle bir ahmak yok aramızda değil mi? O zaman çalışacaksınız kurban. En başta neyi? İhlasa çalışacaksınız. Yani şu hizmet dediğimiz çalışmayı amaç etmeyeceksiniz. İşte oturdu hizmet yerine, elhamdülillah ben kalbim mutmain. Öyle bir şey yok. Bu araçtır seni hedefin olan Allah'a götürecek olan. Dolayısıyla bu ayrıntıyı çok iyi ayırması lazım kalbin. Böyle bir kalbin oluşması için de kurban ne lazım biliyor musunuz? Gafletten uyanan, günahlardan arınma noktasında gafletten uyanan bir kalp lazım.
Gafletten uyandığı zaman kalp ilahi aşk ve ilahi muhabbet kapılarını ona Allah açacaktır kurban. Bunu inanın ya. Allahu Teala bizim kalplerimizi takip eden, kalpleri evirip çevirendir. Dolayısıyla senin kalbinde günah kirlerinden arınma varsa, sen bunun için büyük bir efendim gayret, irade ortaya koyduysan bunu ilk gören Allah olacaktır. Dolayısıyla kapılarını açacaktır sana. Niye? İnşallah seni yazacaktır o arşın gölgesi altında efendim gölgelenecek olan insanların listesi içerisine. Misafirlerinden olacaksın inşallah. Anladık mı mevzuyu? İnşallah kazanımınız işte bu olacak. Sadece bu sohbeti unutmayacaksınız. Her zaman kafanızda, kalbinizde bu olacak. Arkadaşlar işinizi Allah için yapın. Zira nefsiniz de yaptığınız işten beslenecektir. İbadetinizden, ilminizden, bilginizden vesairenizden. Nefis beslendikçe canavar oluyor kurban. İşte o canavar kalbe çöküyor. Onun çökmesiyle gaflet uykusu başlıyor. Ve sen ben oldum demeye başladıkça, hizmetimizle olduk demeye başlamaya başladıkça, diyemedim. Efendim ne olacak? Bu gaflet uykusu perde perde gerilecek ve sen hedefinden fersah fersah uzaklaşmaya başlayacaksın. Allah muhafaza etsin. Mevzuyu anladık değil mi? Devam edelim.